Aynen. Doju kes. Bu oğlum bu lag ne la? Öldü o burada. <laughs> Oğlum lag ne lan? S**erim belanızı ha.
İşinize yarar. Ama adam pink ward alıp silecek onu büyük ihtimal. Hatta şey. Shutdown verdik Serhat'a.
Bollu'nun oynayışı görsen. Rogu Irelia'sı gibi böyle iyi oynuyormuş gibi oldu. Sonra Rogu Irelia'sına geri döndü.
Şu Ornn'a bakar mısın?
Aa bak Mundo'ya bakın.
Iris bu arada. Iris.
Geliyorum.
Bana bak, ben tankım.
Tamam.
Herkes tank.
Ornn'dayım, yapıştım Ornn'a.
Gragas'tayım.
Gragas'ı hemen öldürelim. Gragas'ı seri öldürelim abi.
Ben Ornn'a yapıştım, Ornn'dayım.
Ulti atacağım, ulti attım. 5 kişi ulti
Çok güzel be.
Bu arada Nasus ölmezse hepimizi kesecek.
Nasus'tayım,
Nasus. Mümkün mü Nasus?
Mümkün mü?
Vuruyorum, Nasus'tayım, Nasus'a vuruyorum.
Oğlum arkadaki Mundo da yalnız ölmüyor bayağı.
Ben de ölmüyorum.
Ben öldüm. <laughs> Pasifim var ama var mı şey? Yardım
Yendik gibi ya.
Ati teleport attı. Aa nereye? Board'a mı gidiyorum ben?
Evet. Ölmeyin.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ya.
Lan ölüsü var, ölü var, ölü var daha. Tamam çok güzel.
Tamam Drake'i vermeyin, Drake'i vermeyin.
Sonraki fight çok daha zor olacak ya.
O adam seni keser ama. Kaçmam lazım.
Geliyorum,
evet keser.
TP geldi, TP geldi.
Güzel oğlum, gelsene dayıva. Atla Blue'nu. Aynen aha. Flash atarsa sıkıntı yok. Sıkıntı yapma. Lan W belamızı be oğlum Osman. Kestik bunu. Oğlum o W'nu öyle atarsan. <laughs> Abi bir. Ananı s**eyim. Ay. Ulan Ghost'u varmış herifin bir de. Neyse güzel güzel. Lan Osman ölmüş mü ona?
Bir fight mı baksak ya?
Bitince bizde bak fight.
Başlat dediğin anda başlatırım fight'ı.
Şimdi.
Hayır ben başladım.
Geldi.
Aa kötü ulti, kötü girdi, Amumu kötü girdi.
Bayağı iyi girdi bu arada ya.
Girdim. Kötü girdi oğlum, kötü girdi.
Amumu.
Amumu, iyi Amumu, beyler Amumu.
Amumu.
Amumu, Amumu öldü, Amumu öldü.
Abi ne oluyor ya?
Gir karambole, yaşam bas, yaşam bas. Okçular girin. Okçular girin, yaşam gir, gir karambole, gir karambole.
Zeka.
Gir karambole. Düşün tuşları bas. Okçu yaşam, yaşam yok mu?
Oğlum Zeki vursanıza.
Hayır öldü.
Çık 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 çıkalım.
Aa tam ölmedi, wave aldı.
Doing? What? Oh my god! Oh shit! Wait! Army! Flash on me! Wait! What? What? <laughs> It's so much pain.
Mekten kim ölmüş ki sanki? Seviyorsan git konuş demişler hani. Moruk.
Tamam burada.
Doğru, evet orada. Ultim var ama. Burak'cığım atayım mı ultiyi kesebileceksen?
Aa kestim. Yok oldular sanki.
Ben arkaya yardım ediyorum ya.
Yolunu kaybetmiş, buzağa gelmiş. Abi bir adet 1000 kilo verir misin demiş koçum. Vallahi izle bunu. İzliyorsun maçı. Bir tane hıyar alıyorsun, tamam mı ağzına bak. Yattığın yerden. Bak sol elinde beni izliyorsun, tamam mı? Sağ elinde hıyar. 3 kere bak. Alıp çıkarıyorsun. 3 defa bunu yapıyorsun. Sonra yatakta 3 defa ters dön. Bu win alma kürü. Bir tane win istedim. Bir tane win alma kürü. Yatakta 3 defa ters dön. Kafanın üstüne çık. Zıplamaya başla kafanın üstünde. Sonra bir anda yataktan kendini aşağıya atıp solo queue'ya tıkla. Win almazsan gel bul beni.
Lane'e pushlayıp bir fight edersek alırız bu arada. Aman ha.
Ay yanlış işe girmişim.
Bunlar bizi bu arada. Devam et, devam et, devam et.
Yanlış gitti.
Biraz şu atacaktım.
Olmaz. Bitiremez, beyler, bitiremez. Bitiremez.
Bariyeri aldık. Doge atamadık. Ref... Ah. Mana yokmuş arkadaşlar.
Weird Jump Envy.
What?
Ah Zonya'm yok ki ya. Zonya'm olsa.
Ne? Ne? Ne oldu lan? Abi birisini başkası... Aa!
İyi play'ler izleyeceğimizi düşünüyorum ben. LoL'e tekrar ısınacağım bir süreç olacak. Ama 3'e 1 olmaz arkadaşlar. Bu çok ayıp bir şey. Bir de ulti at aynen. Ah o son Q neden değmiyor? Ah çok iyi. O da öldü. Ah bunu bu hortum atsam. Ah please. Ulan ya hortumu yemeliydi. Bu ulti atacaktım direkt. Ölmedik lan. Kötü oynadılar baya. Kule öldüm bir de kule öldüm. <laughs>
Ya ben yine buraya zorlayacağım arkadaşlar bu arada ya. Daha stopwatch'um var. Kandırdım. Kötü oynadığımı sanıyorsunuz ama... Ne oluyor lan? Kandırdım adamı arkadaşlar.
Oğlum çok fena ha pozisyon. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ne oldu lan?
Aha aha, yok mu chat? Chat yok mu bir anda? Aha bir hayır! Bırak gideceğim bırak! <laughs> LOL benim lol ya. Çaldım.
She has R again? Okay, move! Peta! Hey! Blitz! Michael! Hey! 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 You can outrun it! Why are you so fast? We watch this. Now we kill the Kayn. Shh, quiet. Kill it! Boom. Now we kill the Kayn.
Ladies.
Can we kill it? Hey!
So much pain.
Ben size söyleyeyim. W'ye dönmem lazım yoksa sıkıntılar. Tamam, daha bir şey olmaz. Bir tık daha gelirse ben bunu keserim. Lan ananı s**eyim ya. Oo Grev siktir git lan midden.
Savaş var ama benim üstümde de çok para var ya.
Ben orada yokum, bottayım şu an.
Evet, gereksiz bir savaş döndü ama kazandık gibi, buraya bakalım. Ne kadar saçma. Burada vision var mı acaba ya?
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.